Oğuşum. Ne yapıyorsun sen bebeğim? Agu mu yapıyorsun sen? Ay şaşırdın mı sen? Agu yap oğlum. Agu yap oğlum. Hanimiş agu? Agu yap oğlum. Uuu yap oğlum. Sıkıldı mı sen? Baba alsın mı seni? Almasın, sen birazcık yat orada ya. Yat orada sen oğluşum. Dudağını büzme. <laughs> Gülücük mü yapıyorsun sen? <clears throat> Bak oyuncak varmış oğluşum burada. Bak oyuncak varmış burada. Evet oğlum. Bak bir tane daha varmış burada. Bak danalar geldi yine. Sevmiyoruz biz bu danaları ama yine geldi bu danalar. <laughs> Küçük adamım benim.
Paraşütle atlayacak. Emin ailesine neler oluyor böyle?
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun oğlum?
Ana yemek tarzı şeyler mesela.